Bu aralar aklımda yine tek bir soru var. Korelilerin cildi nasıl bu kadar parlak ve pürüzsüz? Öğrenmek için bugün Kore usulü cilt bakımı yapıyorum. Ama işin güzel yanı bunun için Kore'ye gitmeme gerek yok. Çünkü pirinç bazlı bakım artık Türkiye'de. İlk adım olarak Rice Wipes Only maskeyi uyguluyorum. Bu maske peeling etkisiyle cildi arındırıyor ve aydınlık bir görünüm sağlıyor. Ayrıca ne kadar kalın bir tabaka halinde uygularsanız etkisini o kadar net görürsünüz. İçinde simler var gibi görebiliyor musunuz bilmiyorum. Gerçekten verdiği his çok güzel. Maske renk değiştirip kuruyuncaya kadar 15-20 dakika bekliyoruz. Sonra bunu böyle soyacağız. Bence en zevkli kısmı orası.
A few moments later.
15 dakika bekleyip geldim. Maskeyi soymak o kadar zevkli ki. Cildimin ne kadar parladığına bakar mısınız? Sanki ışık efekti atılmış gibi. Sıradaki adımımız tonik. Serinin toniği olan Rice Rice Baby'yi kullanıyorum. Bu ürünün en belirgin özelliği ise gözenekleri sıkılaştırması. Bu ürüne bence gözenek detoksu da diyebiliriz. Ve şimdi sıra son adım ve benim bebeğimde Rice You Up Serum. Bu serum cildi gerçekten o kadar iyi nemlendiriyor ki resmen cildime su içiriyor diyebilirim. Aynı zamanda içindeki pirinç özleriyle de lekelerin azalmasına yardımcı oluyor. Gerçekten uzun zamandır böyle bir şey arıyordum ve bunu yerli Türk bir markanın yapması beni ekstra mutlu etti. Artık Asya'nın güzellik sırrı olan pirinci biz de cilt bakımımıza çok kolay bir şekilde dahil edebiliriz.